Türk ordusunun yapacağı harekattan korkan PKK-YPG terör örgütü, kontrol ettiği alanlara Esad rejimine ait bayrakları asmaya başladı. Terör örgütü YPG-PKK, Türkiye sınırına 18 kilometre mesafedeki Tel Rıfat ilçesini, Rus Hava Kuvvetleri'nin desteği sayesinde Şubat 2016'da şiddetli çatışmaların ardından muhaliflerden aldı. 6 yıldır ilçe ve çevresini işgal eden YPG-PKK, Türkiye'nin askeri harekat gündeminin yoğunlaştığı zamanlarda Rusya'nın aracılığıyla rejimle yakınlaşma görüntüsü verdi. Bu yakınlaşma görüntüsünün parçası olarak Münbiç ve sınır hattındaki bazı yerleşimler gibi Tel Rıfat'taki teröristler de rejim bayrağı kullanıyor. Fırat Kalkanı bölgesindeki cephe hattından yapılan çekimlerde, Tel Rıfat merkezinin tam ortasındaki büyük anten kulesinde rejim bayrağının asılı olduğu görülüyor. Çekimlerde, cephe hattında tünellerle bağlanmış terörist siperleri ve gözetleme noktaları ile örgüt mensupları fark ediliyor. Diğer taraftan, Türkiye'nin Tel Rıfat'ın özgürleştirileceği yönündeki son açıklamaları üzerine, 2006'dan ve Zeytin Dalı Harekatı'ndan sonra buraya ailelerini yerleştiren YPG-PKK terör örgütü üyesi teröristler harekete geçti. Tel Rıfat'taki güvenilir kaynaklardan alınan bilgiye göre, teröristlerin ailelerinden en az yarısı, rejim kontrolündeki Halep kent merkezi, İran destekli unsurların elindeki Nubul Zehra, Halep merkezde örgütün işgalinde olan Şeyh Maksut mahallesine gitti. Teröristlerden bir kısmının ailesi de zaman zaman Birleşmiş Milletler yardımlarının ulaştığı Fefin kampına yerleşti. Kampta örgüt destekçisi kitlesi ve sorumlu elemanları olan YPG-PKK, zaman zaman sivilleri ön plana çıkartarak destekçileriyle gösteriler düzenliyor. Fefin kampı, Tel Rıfat ilçe merkezinin 20 kilometre güneydoğusunda yer alıyor. Rusya ve YPG-PKK saldırıları nedeniyle 2016'da Tel Rıfat'tan 250 bin sivil kaçarak Türkiye sınırı hattı yakınlarına sığınmıştı. Terör örgütü PKK-YPG daha önce Türkiye'nin yaptığı harekatlar öncesinde de Rusya ve Amerika bayrağı dikmişti. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı topçu birlikleri, Afrin'in güneyindeki Deyir Cemal ve Tel Rıfat beldelerinde bulunan Esad rejimi ve PKK mevzilerini vurdu. Türk ordusu topçuları ayrıca Ayn İsa hattındaki PKK ve rejim unsurlarının ortak kullandığı mevzileri de vurarak, bazı askeri araçları imha etti. Suriye Milli Ordusu, Azez'in batısındaki Minnak Hava Üssü çevresinde mevzi kazan Esad rejimine ait bir buldozeri imha etti. Suriye Milli Ordusu Ahrar Şam Hareketi Münbiç'in batısına sevkiyat yaptı.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Birleşik Kuvvetler Operasyonu tarafından Donetsk ve Luhansk bölgelerinde savunma operasyonu yapılmaya devam edildiği belirtildi. Rus ordusunun tüm savunma hattı boyunca saldırılarını sürdürdüğü aktarılan açıklamada, işgalciler, Donetsk ve Luhansk bölgelerinde 20'den fazla yerleşim yerine ateş açtı, 33 konut binası, hastane, su temini, kompost tesisi, makine tesisi, tarım işletmesi olmak üzere 41 sivil tesisi hasar aldı. Saldırılar sonucu 7 sivil hayatını kaybetti denildi. Çatışmalarda, 4 tank, 3 topçu sistemi, 8 zırhlı, 3 askeri aracın imha edildiği, Donbas hava sahasında bir K-52 helikopter ve insansız hava aracının düşürüldüğü kaydedildi. Birleşik Kuvvetler Operasyonu tarafından son bir haftada Rus ordusunun 56 saldırısının püskürtüldüğü, 18 tank, 34 topçu sistemi, 48 zırhlı, 47 askeri araç ile 2 K-52 helikopteri, 2 seyir füzesi ve 16 insansız hava aracının düşürüldüğü aktarıldı. Doğu Operasyonel ve Taktik Grubu sorumluluk alanında 43 Rus askerinin öldürüldüğü, bir helikopterler ile 2 adet AT sisteminin imha edildiği vurgulandı. Ukrayna Hava Savunma Birimleri tarafından ise Rus ordusuna ait bir savaş uçağı düşürüldü. Rus savaş uçağının düşürülmesinin ardından açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, kimse alınmasın ama bizim hava savunma sistemlerimiz Rus jetlerini bozuk para gibi harcıyor dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Rusya'nın hava savunma sistemlerinin Ukrayna'nın kullandığı insansız hava araçlarını yüksek verimlilikte vurduğunu iddia ederek, kimse alınmasın ama bizim hava savunma sistemlerimiz, insansız hava araçlarını fındık gibi kırıyor. Onlarcası imha edildi demişti. Diğer yandan Ukrayna ordusu bir Rus generali daha öldürdü. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Birlikleri, Luhansk bölgesinde Popasna yakınlarındaki Mikolayivka'da Rus Tümgeneral Roman Kutuzov'u etkisiz hale getirdi. Rus generalin Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin 5. Silah Ordusu veya sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti 1. Kolordusu komutanı olarak görev yaptığı kaydedildi. Rus generalin yaptığı bir telefon görüşmesi sonrası Amerika tarafından yerinin tespit edilerek Ukrayna ordusu birliklerine iletildiği ve topçu atışıyla imha edildiği iddia edildi. Ukrayna ordusu ve lejyonerlerin hassas topçu atışları, yakın mesafe muharebe desteğiyle Severodonetsk şehrinin büyük bir bölümü kontrol altına alındı. Rus ve Çeçen güçlerinin kayıplarının arttığı, bölgeye takviye güçler gönderdiği aktarıldı. Luhansk bölgesi valisi Sergey Gayday, Ukrayna, Rusları şehrin yarısını kontrol ettikleri Severodonetsk'ten çıkarabilir. Luhansk Oblast'ındaki başka bir şehir olan Lysychansk'ın konumu nedeniyle stratejik olarak Severodonetsk'ten daha önemli dedi.
Öte yandan Türk savunma sanayisi bünyesinde yerli olarak geliştirilen coğrafi analiz sistemi, Azerbaycan ordusunun Karabağ zaferinin kazanılmasında çarpan etkisi oluşturdu. Harita ve coğrafi bilgi sistemi yazılımları alanında çözümler üreten Piri Reis Bilişim Teknolojileri, söz konusu ihtiyacın tamamen milli imkanlarla karşılanabilmesi ve dışa bağımlılığın sonlandırılması amacıyla coğrafi analiz sistemini geliştirerek Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü kullanımına sundu. Coğrafi analiz sistemi, her gün farklı kademelerdeki binlerce güvenlik personeli tarafından aktif şekilde kullanılıyor. Yerli Google Earth olarak da nitelendirilen 3 boyutlu sanal küre uygulaması olarak işlev gören coğrafi analiz sistemi, son dönemde gerçekleştirilen tüm sınır ötesi harekatlarda da gerek sahada gerekse karargahlarda başarıyla görev yaptı. Coğrafi analiz sistemi sayesinde güncel uydu fotoğrafları, ölçekli haritalar, sahadaki personelin güncel konumu, havadaki insansız hava araçlarının konumları, kameranın arazide baktığı yer harekatın sevk ve idaresinde görev alan personelin önüne serildi. Muharebe esnasında ortaya çıkan ihtiyaç ve talepleri dikkate alan Piri Reis, hızlı geri dönüşlerle ihtiyaçlara çözüm üretti ve sistemde bu doğrultuda güncellemeler yaptı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, coğrafi analiz sisteminin savaştaki etkinliği dolayısıyla Piri Reis Bilişim Teknolojileri ile sözleşme imzaladı. Ayrıca Harp Okulu'nda Coğrafi Analiz Sistemi Dershanesi kuruldu. Burada Piri Reis Bilişim Teknolojilerinin de desteğiyle eğitmenler yetiştirildi. Eğitim alanlar daha sonra Azerbaycan Savunma Bakanlığı personeline coğrafi analiz sistemi eğitimleri verdi. Böylece Azerbaycan ordusundaki bir teğmen, coğrafi analiz sistemi eğitimini alarak mezun olabilecek. Türkiye'de de harp okullarında coğrafi analiz sistemi eğitimi veriliyor ve personel sistemi bilerek göreve başlıyor. Atılan bu adımla Türkiye'dekine benzer bir uygulama Azerbaycan'da da hayata geçirilmiş oldu.